Saldırının ilk günü de İsrail'e ait F-35 savaş uçaklarının Türk hava sahasını ihlal ettiği biliniyor. Bu durumun kasıtlı bir test mi olduğu sorusu merak uyandırıyor. Ancak bu olayın kasıtlı bir test olduğuna dair resmi veya kesin bir açıklama bulunmuyor. Konuyla ilgili farklı senaryolar değerlendiriliyor. Uzmanlar bu tür ihlallerin yanlışlıkla sınır geçişi, İran operasyonları sırasında yön değişikliği veya keşif veya sinyal toplama gibi çeşitli sebepleri olabileceğini belirtiyor. Özellikle bölgedeki hava hareketliliği göz önüne alındığında farklı ihtimaller masada. İsrail F-35'lerinin Türk hava sahasını ihlalinin kasıtlı bir test olup olmadığına dair kesin bir kanıt yoktur. Ancak Türkiye'nin bu ihlale hızla karşılık vermesi, F-16'ların havalanması ve uyarıda bulunulması, Türkiye'nin hava savunma yeteneklerinin etkinliğini göstermektedir. Olası bir ihlale karşı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teyakkuzda olduğu biliniyor. Siz de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşarak tartışmaya katılın ve güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.